Makamımız aşk, usulümüz edeptir bizim. Kapımıza değil, gönlümüze vuran buyursun. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. En güzel cömertlik, imkanlar kısıtlıyken yapılandır. Ey Rabbim! Ben senden hakkında bilgi sahibi olmadığım bir şeyi istemekten yine sana sığınırım. Eğer beni bağışlamaz ve esirgemezsen kaybedenlerden olurum. Ey dostlar! Ben Hacı Nayir. Dualarınızda olmak dileğiyle. O Allah ki yarattığı her şeyi güzel yaptı. Boş ver be kalbim, kimse anlamasa da bilmese de yorgunluğunu, Yaradan bilir doğruluğunu. İnsanoğlu dünyayı zapt eder ama ağzını zapt edemez. Batan bir diken bile olsa Müslümanın başına, gelen her musibeti Allah onun günahlarına kefaret kılar. Allah'ım, fakirlikten, yoksulluktan ve zilletten sana sığınırım. Hiçbir anne baba çocuğuna güzel terbiyeden daha kıymetli bir bağışta bulunmamıştır. Kötülük yaptın mı kork. Çünkü o bir tohumdur. Allah yeşertir, karşına çıkartır. Göklerdeki ve yerdeki her şey Allah'ındır. Dayanılacak vekil olarak Allah yeter. Ağlatan Leyla ise mahkum etme gözyaşını, siliver gitsin. Ağlatan Mevla ise mahrum etme gözyaşını, salıver gitsin. İyilere yaklaş ki onlardan olasın. Kötülerden uzaklaş ki şerrinden kurtulasın. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz çalışmaların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoları sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olunuz.